Evet sevgili arkadaşlar, harita bilgisiyle ilgili ikinci videomuzla karşınızdayız. Burada haritadaki dağılış yöntemlerini, yer şekillerini gösterme yöntemleriyle ilgili konu anlatımını gerçekleştireceğim. Başlayalım, vakit kaybetmeyelim. Haritada dağılışları gösterme yöntemleri. Haritaya aktarılmak istenen veriler nokta, çizgi veya alan olarak sembolleştirilmektedir. Tekrarlıyorum: nokta, çizgi, alan. Peki yöntemlerimiz bunlar. Burada sembollerimizi de gösterdik sevgili gençler. Unsurlara bakalım. Mesela şehir merkezini neyle gösteririz? Noktayla. Şehrin alanını ise alanla gösteririz. Konutları noktayla, zirveyi noktayla gösteririz. Mağaraları noktayla gösteririz. Göl, orman, ülke, deniz, bunları alanla gösteririz. Fay hatlarını, akarsuları, yolları, bunları ise çizgiyle gösteririz. Buna dikkat edelim. Evet, burada bir örneğimiz var. Hemen bakalım. Burada Türkiye'nin sınırlarını göstermişiz. Sınırları gösterirken neyi ifade ediyoruz sevgili arkadaşlar? Hangi yöntemle gösteriyoruz? Çizgiyle. Burada akarsuyu gösterdik. Akarsuyu neyle gösteririz? Çizgiyle. Burada bir dağın zirvesini göstermişiz. Ağrı Dağı'nın zirvesi. Evet, burada noktayla gösterdik. Burada bir gölü gösterdik sevgili arkadaşlar. Burada aynı şekilde alan sembolünü kullanmış olduk. Burada denizi gösterdik, alan sembolünü kullandık. Şehir merkezini gösterdik, Ankara'yı gösterdik. Burada noktayı kullanmış olacağız. Konutları gösterdiğimizde noktayı kullanmış olacağız. Evet, coğrafi bilgi sistemleri sevgili arkadaşlar. CBS dediğimiz yöntem nedir? Dünya üzerindeki karmaşık sosyal, ekonomik, çevresel gibi sorunların çözümüne yönelik mekan ve konuma dayalı coğrafi verilerin toplanması, depolanması, işlenmesi, yönetimi, mekan analizi sorgulaması ve sunulması, fonksiyonlarını yerine getiren donanım, yazılım, personel, coğrafi veri ve yöntem bütününe ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Coğrafi bilgi sistemi diyoruz. Coğrafi bilgi sisteminin çeşitli kullanım alanları var. Kent bilgi sistemi. Özellikle belediyeler coğrafi bilgi sisteminden fazlasıyla faydalanabilir. Buna dikkat edelim. Veya afet yönetimi coğrafi bilgi sisteminden fazlasıyla faydalanabilir. Veya lojistik bundan faydalanabilir. Şimdi bakalım. Kent bilgi sistemi, orman bilgi sistemi, karayolları bilgi sistemi, deprem bilgi sistemi gibi sevgili arkadaşlar kullanım alanları mevcuttur. Evet, coğrafi bilgi sistemleri oluşturulurken sevgili arkadaşlar veriler toplanır ve sonrasında bu veriler ne olur? Birleştirilir ve o şekilde coğrafi bilgi sistemleri oluşturulur. Coğrafi bilgi sistemlerinin bileşimlerine baktığımızda donanım var sevgili gençler. Yazılım, veri, yöntem, insan gibi bileşenleri mevcut. Coğrafi bilgi sistemlerinin avantajları da çok fazla sevgili arkadaşlar.
Bilgi akışını hızlandırır, etkili ve doğru analizi sağlar, veri güncellemesini kolaylıkla gerçekleştirir. Yani herhangi bir yerde değişim olmuşsa o kısa sürede ne olur? Güncellenir, zaman kaybını önler, mekansal planlamada katkı sunar. Haritalar dijital ortamda hazırlandığı için kolaylıkla güncellenebilir ve paylaşılabilir. Bunlara dikkat edelim. Evet sevgili gençler, uzaktan algılama nedir? Yeryüzüyle doğrudan temas etmeksizin verilerin toplanması olayına ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Uzaktan algılama. Bakalım. Yeryüzünün veya yer kaynaklarının incelenmesinde doğrudan temas etmeksizin kaydetme ve inceleme tekniğine ne diyoruz? Uzaktan algılama diyoruz ve burada da uzaktan algılama ile ilgili veriler görebiliyoruz. Bu uzay araçlarıyla tabii ki bu veriler elde ediliyor. Uzaktan algılamayla topografik haritaları elde edebiliriz. Deniz kirliliği belirlenebilir. Buz erimesi ve hareketleri gözlenebilir. Sulak alanlar haritalanabilir. Yağış düşen alanlar tespit edilebilir sevgili arkadaşlar. Yüzey şekilleri analizi yapılabilir. Bitki örtüsünün haritalanması ve sınıflanması yapılabilir. Evet arkadaşlar, saydıklarım uzaktan algılamanın bazı avantajları olarak karşımıza çıkmaktadır. Küresel konum belirleme yani GPS düzenli olarak kodlanmış bilgiyi yollayan bir uydu ağıdır. GPS sevgili arkadaşlar. Uydular arasında mesafeler ölçülerek dünya üzerinde kesin yeri, hızı ve doğrultuyu tespit eder. Bu sistem yörüngede sürekli olarak dönen uydulardan oluşmaktadır. GPS sistemi. Sevgili arkadaşlar, GPS ile toplanan veriler kesintisiz olarak iletilmektedir ve radyo sinyalleri ile çalışmaktadır. Sevgili arkadaşlar, özellikle ulaşımda GPS sistemi çok fazlasıyla işimize yarıyor. Buna lütfen dikkat. Evet, şimdi renklendirme yöntemine başlayalım. Sevgili arkadaşlar, fiziki haritada renkler neyi gösterir? Yükselti basamaklarını. Mesela yeşil tonları yükseltisi az olan yerleri, kahverengi tonları yükseltisi fazla olan yerleri gösterir. Evet, burada yükselti arttıkça renk ne olur genel anlamda koyulaşır. Tekrarlıyorum. Yükselti arttıkça renk koyulaşır. Peki maviliklere baktığımızda da derinlik arttıkça sevgili arkadaşlar renk koyulaşır. Yükselti arttıkça renk koyulaşır. Peki Türkiye fiziki haritasını incelediğimizde mesela Çukurova yöresi sevgili arkadaşlar yeşil tonlarıyla gösterilmiş. Niye yeşil tonlarıyla gösterilmiş? Çünkü yükseltisi az. Doğu Karadeniz'de renk çeşidi çok fazla çünkü yükselti farkları çok. Doğu Anadolu'da daha çok hakim olan renk kahverengi tonudur. Bunun nedeni ise yükseltisi fazla. Yani kısacası renkler yükselti basamaklarını gösterir. Ekstra bir bilgi verelim.
Gençler, şimdi Akdeniz'de ve Karadeniz'de renk çeşidi çok fazla. Bunun temelinde ne yatıyor? Temelinde ortalama engebe çok fazla. Engebe fazla olduğu için kısa mesafelerde de renk değişikliği söz konusu. Evet, böylelikle renklendirme yöntemini tamamlamış olduk. Asla ve asla şunu unutmayalım. Yeşil tonları bitki örtüsünü gösterir diye bir bilgi yok. Sarı tonları bozkırı gösterir diye bir ifade doğru değildir. Bunları gözden kaçırmayalım. Yani fiziki haritadaki renkler ormanı veya bitki örtüsünü göstermez. Neyi gösterir sevgili arkadaşlar? Düzlüğü de göstermez. Neyi gösterir? Yükseltiyi gösterir. Yani bir yer çok yüksek olabilir sevgili arkadaşlar, düz olabilir. Rengi nedir? Kahverengidir. Yani düz yerler yeşille gösterilir diye bir kural yok. Alçak yerler yeşil, orta yükseklikteki yerler sarı, yüksek yerler hangi renkle gösterilir? Kahverengiyle gösterilir. Evet, kabartma yöntemine bakalım. Yer şekillerini gerçeğe en yakın gösteren yöntemdir. 3 boyutludur sevgili arkadaşlar. Hem yatay hem dikey yönde ölçeğe sahiptir. Sevgili gençler, eskiden kabartma haritaları çok yaygın değildi, maliyet yüksekti. Fakat plastik malzemenin yaygınlaşmaya başlamasından dolayı kabartma haritaları yaygınlaştı. Gerçeğe en yakın olan harita türlerimiz kabartma haritalardır. Evet, izohips. Evet, oldukça önemli izohips. İzohips eşittir eş yükselti eğrileri. Sevgili gençler, izohips nedir? Yükselti değerleri aynı olan noktaların birleştirilmesiyle elde edilen eğrilerdir. İzo zaten eş demektir. Eş yükselti eğrisi. Evet, izohips eğrileriyle çizilen haritalara ne diyoruz? Topografya haritaları. Peki topografya haritaları hangi amaçla kullanılır? Yükseltiyi belirler miyiz topografya haritalarında? Evet. Eğim hesaplanır mı? Evet. Yer şekilleri hakkında yorum yapılabilir mi? Evet. Profil çıkarılır mı? Evet. Burada izohips haritalarında dikkat etmemiz gerekenler bunlar. Mesela bir siyasi haritada profil çıkaramazsınız. Çünkü yer şekli elinizde yok. Yükselti basamakları yok. Bir beşeri haritada profil çıkaramazsınız. Eğim hesaplayamazsınız. Çünkü elimizde ne yok sevgili arkadaşlar? Yükselti basamakları yok. Evet, izohipslerin genel özelliklerinden devam edelim. İzohipsler iç içe kapalı eğrilerdir. Şurada eğrilerimize dikkat edelim. Şunlar iç içe kapalı eğrilerdir. Buna ne diyoruz? İzohips. Aynı izohips eğrisi üzerinde bulunan yerlerin yükselti değeri aynıdır. Mesela X ile Y'ye baktığımızda yükselti değerleri kaç metre? 50 metre. A noktası ile B noktasına baktığımızda eğriler Eğrinin yükseltisi 100 metre. A ve B'nin yükselti değerleri 100 metre. Yani eğri neyse eğri üzerindeki bütün noktaların yükselti değeri eşittir birbirine. X eşittir Y, A eşittir B. Birbirini çevrelemeyen komşu izohipslerin yükselti değerleri aynıdır. Peki kıyı çizgimiz her zaman kaç metreyi gösterir? 0 metre. Buna dikkat. Kıyı çizgisi 0. Bakın göl kıyısı demiyorum. Deniz seviyesi 0 metre. Eğrilerimiz kaçar metre çizilmiş? Hemen bakıyoruz. Burası 50 metre. 50, 100, 150 diye ilerlemiş. Peki komşu izohips ne demektir sevgili arkadaşlar? Mesela buradaki x noktasıyla buradaki y noktası bunlar komşu izohipslerdir. Bunların yükselti değerleri aynıdır. Veya arkadaşlar şurada komşu izohipslere baktığımızda A noktasıyla B noktası bunlar komşu izohipslerdir. Yükseltileri aynıdır. Hatta yükseltilerini belirleyelim. 50, 100, 150, 200 metre sevgili arkadaşlar. A ve B'nin yükselti değerleri 200 metredir. Komşu izohipslerin yükselti değerleri aynıdır. Sevgili gençler, en içteki eğri en yüksek, eğer çukur yoksa ona dikkat edelim. Çukur varsa iş değişir. Eğer çukur yoksa en içteki eğri en yüksek, en dıştaki eğri ise en alçak eğridir. Şimdi baktığımızda izohips eğrilerimiz kaçar metre çizilmiş? 20, 40, 60, 80 yani 20'şer metre aralıklarla çizilmiş. En dıştaki eğri en alçak, en içteki eğri ise en yüksek eğri olarak karşımıza çıkmaktadır. Sevgili gençler, eğer izohips eğrileri seyrek çizilmişse eğim azdır, sık çizilmişse eğim fazladır. Bak burada hemen bir örnekle gösterelim. Şurada eğrimizi hemen gösterdik. Şurada izohips eğrimiz yakın çizilmiş. Bakın hatta bir halka daha ekleyelim. Evet, burada izohips eğrilerimiz yakın çizilmiş. Yakın çizildiği için eğim nasıldır? Fazla. Şuraya gelelim. İzohips eğrimiz burada uzak çizilmiş. O zaman burada eğim nasıldır? Azdır. Eğim fazla, eğim az. İzohips eğrileri arasındaki mesafe eğime göre değişir. Dikkat edin, yükselti farkı demiyorum. Ne diyorum? Mesafe neye göre değişir? Eğime göre değişir. Evet, 0 sevgili arkadaşlar kıyı çizgisini gösterir dedik. Şurası 0 metre. Kıyı çizgisi eğrilerimiz kaçar metre çizilmiş? 10, 20, 30. Şurada bir noktayı düşünelim. 30'dan sonra yükselti 30 artıdır sevgili arkadaşlar. Yani eğer bir eğri yoksa, orada bir nokta varsa sevgili arkadaşlar, orada yükselti bir önceki eğriden artıdır. Yani 30'dan fazladır. Sevgili gençler, izohips eğrileri arasındaki yükselti farkı haritanın her yerinde aynıdır. Bak mesafe değil.
Yükselti farkı ayrı bir şeydir. Şimdi buraya bakalım. Eğrilerimiz kaçar metre aralıklarla çizilmiş? Şurada kıyı çizgimiz 0 metre, eğrilerimiz 200 metre aralıklarla çizilmiş. A ile B arasındaki yükselti farkı 200. Evet, şurada sevgili gençler C ile D diyelim buna da. C ile D arasındaki yükselti farkı kaç metre? 200 metre. Yani yükselti farkları eşit. Buna dikkat edelim. Ama mesafe farklılık gösterebilir. Mesela şurası ise X ile Y olsun. X ile Y arasındaki mesafe uzun ama yükselti farkı nasıl? 200 metre. Mesafe eğime göre değişkenlik gösterir. Tekrar söylemiş olalım. Evet, izohipsler arasındaki yükselti farkı haritanın neyine göre değişir? Ölçeğine. Şimdi izohips eğrileri arasındaki yükselti farkı haritanın neyine göre değişir? Ölçeğine göre değişir. Şimdi sabit aralığımıza bakalım burada. Sabit aralığımız kaçar metre? 10. Burada sabit aralığımız kaçar metre sevgili gençler? Sabit aralığımız 200 metre. Sabit aralığımız 200 metre olduğu için orada ayrıntı nasıldır? Daha azdır. Yani sabit aralık geniş verilmiş. Burada sabit aralık sevgili arkadaşlar daha küçük verilmiş. O zaman burada büyük ölçek kullanılmış. Büyük ölçek. İkinci haritamızda ise nasıl bir ölçek kullanılmış? Küçük ölçek. Tekrarlıyorum. Sabit aralık haritanın neyine göre değişir? Ölçeğine göre değişir. Küçük ölçekte sabit aralık büyük, büyük ölçekte sabit aralık küçüktür. Buna ekidistans denir sevgili arkadaşlar. Evet, yer şekillerinin gösterilmesine bakalım topografi haritamızda. Şuradaki bir nokta neyi gösteriyor? Zirveyi. Yani zirveler şu şekilde gösterir. Ya noktayla gösterilir ya üçgenle gösterilir. Bu bize zirveyi gösterdi. Sevgili gençler, şurada zirvemiz var. Burada eğimli yüzeylerimiz var. Bu eğimli yüzeylerimize de ne diyoruz? Yamaç diyoruz. Şurada yamaç, buralar birer yamaç. Yani bunun sevgili arkadaşlar bütününe tepe diyoruz. Noktası zirve, ancak şuradaki eğimli alanlarına ne diyoruz? Bunlar yamaç olarak ifade edilir. Bütününe de ne diyoruz? Tepe. Eğer nokta yoksa demek ki burada zirve gösterilmemiştir. Boyun nedir? Sevgili gençler, burada iki tane tepemiz var. İki tane tepe arasında kalan çukur alana ne diyoruz? Boyun diyoruz. İki tepe arasında kalan ve çevresine göre daha alçak olan alanlara ne diyoruz? Boyun diyoruz. Evet, burada bir boyun var. Şurası tepe, tepe ve şurası boyun. Şuradan boyunu hemen gösterelim sevgili arkadaşlar. Alanımızı gördük. Şurada kalan bölgemiz bir boyundur. İki tepe arasında kalan alçak yer.
Evet, delta nedir? Şimdi delta akarsuların taşıdığı malzeme denize döküldü, ağızda birikir. Bu birikim alüvyon olarak ifade edilir. Bu birikimler zamanla ovaya dönüşür. Buna ne diyoruz? Delta ovası diyoruz. Şimdi buralar sevgili gençler topraklardan oluşan alanlar. Peki deltanın oluşabilmesi için gerekli olan koşulu konuşacağız ama izohips haritamızda deltayı nasıl gösteririz? Şurada gördüğümüz alan bir deltadır. Yani buradaki çıkıntı bir deltadır. Taşınan malzeme denize döküldü, ağızda birikmiş. Burası bir delta alanı. Deltanın oluşabilmesi için kıyı derinliği az olmalı. Yani sahanlık geniş olmalı. Sahanlık, kıta sahanlığı, sahanlık geniş olmalı. Bu ne demek? Geniş olmalı. Yani hemen derinleşmemeli. Sahanlık 200 metre derinliğe kadar olan yerdir. Bu derinlik geç başlamalı ki birikim olabilsin. Evet, kıyı derinliği az olmalı. Kıyıda güçlü gelgitler olmamalı. Yani eğer çok fazla gelgit varsa sular kabarır, geriler. Burada birikmiş olan malzemeyi alır götürür ve o birikim gerçekleşmez. Bu nedenle güçlü bir gelgit olmamalı. Akarsu bol ne taşımalı sevgili arkadaşlar? Alüvyon taşımalı. Tekrarlıyorum, akarsu bol miktarda alüvyon taşımalı ki o birikimi gerçekleştirebilsin. Türkiye'de var mı delta? Var. Mesela Bafra, Çarşamba, Çukurova, Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes deltaları gibi deltalarımız var. Çünkü Türkiye'de gel git genliği nasıldır? Azdır. Haliç nedir? Haliç gel gite bağlı olarak denizin zamanla karaya doğru ilerlemesiyle yaptığı girintiye ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Haliç. Haliç Türkiye'de yok. Neden yok? Çünkü Türkiye'de gel git genliği azdır. Eğer bir çıkıntı varsa o deltadır, bir girinti varsa haliçtir. Peki Türkiye'de haliç yok dedik sevgili arkadaşlar. Çünkü ülkemizin bir okyanusa veya kenar denize kıyısı yok. Haliç'in şeklini göreceğiz. Ancak şuradan bir falezi de verelim. Falez, dalgalar zamanla kıyıyı döver. Dalgalar kıyıyı dövdü, kıyıda dik bir yamaç oluştu. Oluşan bu dik yamaça ne diyoruz? Falez diyoruz. Kıyılarda oluşan dik yamaçlar eşittir falez. Sevgili arkadaşlar, falezin diğer bir adı yalı yerdir. Yalı yer. Özellikle Türkiye'de falezlerin en yoğun olduğu coğrafi alanları söyleyecek olursak, mesela sevgili arkadaşlar Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, Akdeniz. Akdeniz'de ama Çukurova'ya dikkat edin. Çukurova falezli bir bölge değildir. İzohips haritasındaki görüntüsüne baktığımızda, şimdi burada faleze bakalım sevgili arkadaşlar. Eğriler üst üste binmiş. Çok yakın çizilmiş. Eğri çok yakın çizilmişse eğim fazladır. Eğim fazlaysa dik bir yamaçtır. Kıyıda oluşmuşsa da bu, o zaman nedir bu? Dik bir yamaç, yani falezdir.
Peki burada ise deniz nereye doğru ilerlemiş? Akarsu yatağına doğru ilerlemiş bir girinti oluşturmuş. Buna da haliç diyoruz. Haliç ve falez aynı kıyıda oluşabilir. Onun için bir durum sıkıntısı yok. Fakat haliçle deltanın aynı kıyıda oluşması zordur. Birine gelgit lazım, birine sığ bir kıyı, gelgitin azlığı lazım. Şelale, akarsular düşerek akar, düşerek akarak sevgili arkadaşlar orada şelale oluşturur. Dik yamaç olduğu için eğriler üst üste biner ve şuraya baktığımızda sevgili gençler burada şelale görebiliriz. Şurada gördüğümüz alan bir şelaledir. Yani eğriler birbirine yakın çizilmek zorundadır. Evet, kapalı çukur veya çanak içe doğru oklarla gösterilir. Tekrarlıyorum, kapalı çukur veya çanak neyle gösterilir? İçe doğru oklarla gösterilir. Sevgili gençler, şuraya gelelim. Eğrilerimiz kaçar metre çizilmiş? 100'er metre. 500, 600, 600'den sonra dikkat ederseniz oklar başlamış. Oklar başladığına göre o zaman yükseltiyi ne yapalım? Düşürelim. Oklar başladı, yükseltiyi ne yaptık? Düşürdük. Evet, şurası dediğim gibi 600 dedik. Tekrar yükseltiyi düşürdük. Burası 500. Gölün kıyısı burası 500. Ok içe doğru devam etseydi yükseltiyi düşürmeye devam edecektik. Ama ok içe doğru devam etmediği için yükseltiyi tekrar ne yapıyoruz? Arttırıyoruz. 500, 600 diye ilerledik. Dediğim gibi içe doğru oklar çukuru gösterir. Evet, şuraya şekle bakalım sevgili gençler. Yükselti arttı. Buraya geldik. Tam böyle krater kısmı. Ondan sonra tekrar yükselti ne oldu? Azaldı. Evet, buna ne diyoruz? Kapalı çukur veya çanak diyoruz. Sırt nedir? Sevgili gençler, sırt izohips eğrileri V şeklini almışsa oraya da ya sırt vardır ya da vadi vardır. Ayrımını yapacağız ama önce bir sırtın yer şekline bakalım sevgili arkadaşlar. Şimdi eğer izohips eğrileri V şeklini almışsa dediğim gibi orada ya sırt ya da vadi vardır. Şimdi izohips eğrileri burada V şeklini almış. Buna dikkat edelim. Eğer V şeklinin kapalı ucunu izliyorsanız ve yükselti azalıyorsa, bak dikkat edin. Yükselti azalıyorsa orası sırttır. Yükselti artıyorsa vadidir. Bakalım. Şurası 250 metre. Sonra geldik sevgili arkadaşlar. Yükselti ne oldu? Arttı mı azaldı mı? Buradan bir bakalım bir. Yükselti artıyor mu azalıyor mu? Evet. 250 metre sevgili arkadaşlar. Buradan doğru ilerledik. Yükselti ne oldu? Burada 150 metreye düştü. Demek ki burası bir sırttır. Yani V'nin sivri ucuna doğru ilerlediğinizde yükselti azalıyorsa bir sırttır. Peki vadi bir akarsu yatağıdır sevgili arkadaşlar. İlla akarsu olmak zorunda değildir. Eğer akarsu yoksa orası zaten kurumuş bir dere yatağıdır.
Sevgili gençler, V'nin sivri ucunu izliyoruz. Bakın bakalım, V'nin sivri ucunu izledik. İlla akarsu olmak zorunda değildir. 100, 110, 120, 130 V'nin sivri ucuna doğru ilerledik. Yükselti arttı mı azaldı mı? Yükselti arttı. Yükselti artıyorsa o zaman burası bir vadidir. Peki akarsu yoksa nedir? Bu kurumuş bir dere yatağıdır. Bu arada vadileri geçmek için bakın. Mesela şurada vadinin yamaçlarını birleştirmek için neye ihtiyacımız var sevgili arkadaşlar? Vadilerin yamaçlarını geçmek için köprü birleştirdik sevgili arkadaşlar. Eğer sırtları geçmek istiyorsanız da burada tünele ihtiyacınız var. Tekrarlıyorum. Vadilerden geçmek için köprü, sırtlardan geçmek için neye ihtiyacımız var sevgili gençler? Tünele ihtiyacımız var. Evet, profil çıkarma diye bir sevgili arkadaşlar alt başlığımız var. Profil herhangi bir yerin yandan görünümüne ne diyoruz? Profil diyoruz. Profilde kabataslak basit bir profil önce çizelim sevgili arkadaşlar. Diyelim ki burada izohips eğrilerimiz 20'şer metre aralıklarla çizilmiş. 20, 40, 60 diye gittik. Burada eğrilerimiz sevgili arkadaşlar. Şurası X, burası Y. X, Y doğrultusunun profili nasıl çıkartılır? Sevgili gençler, X, Y profilinin doğrultusu başlangıç seviyemiz kaç? 20. Bir kere bunu 20 metreye indirdik sevgili arkadaşlar. 20 metreden başlatacağız. Peki çıkabildiği son sınıra bakalım. 20, 40, 60 ama 60'ın üstüne çıktı. Evet, şurası da 60 olsun. 60 metreye çıktı. Ve tekrar kaç metreye düştü diğer taraftan? 20 metreye düştü. Profili bu şekilde çıkarız. Yani profildeki olay şu. Başlangıç noktası, çıkabildiği son sınır, inebildiği son sınır. Eğer kıyı çizgisi varsa, deniz varsa sıfıra iner. Burada izohipsimiz var sevgili arkadaşlar. İzohipsimiz 100'er metre aralıklarla çizilmiş. Şurası 0. Evet, 100, 200. Şimdi dikkat edin. AB doğrultusunda profil çıkarıldığı zaman sevgili arkadaşlar B'nin yükseltisi daha fazla olacak. A'dan B'ye doğru gidiyoruz. Önce ne oldu? A'dan B'ye doğru gittik. Yükselti ne oldu? Arttı mı? Arttı. 0, 100, 200, 300, 400. Şu birinci tepenin yükseltisi 400 metreden fazla. Dikkat edin, burada da 400 metreden fazla. Tekrar ne oldu? Düştük sevgili arkadaşlar. Yükselti düştü. Tekrar ne oldu? Buradan itibaren yükselti arttı ve artmaya devam etti sevgili arkadaşlar. Bu şekilde çizimimizi gerçekleştireceğiz. Yani profilde başlangıç yeri önemli, çıkabildiği son sınır önemli ve inebildiği son sınır bizim için önemlidir. Burada profilimizde kaç metreye inmiş, buraya dikkat ederseniz, yani hangi renkte kalmış. Lütfen şuradan bakın bakalım bir.
Genel itibariyle evet böyle kahve tonlarında kalmış. Demek ki yükseltisi fazla olan bir yerde kalmış sevgili arkadaşlar. Dikkat edin, bundan sonrasını aşağıya çekmemişiz. Evet, profildeki genel kurallar bunlar sevgili gençler. Örnek sorumuz var. Hemen örnek sorumuzu yapalım. Yukarıdaki izohips haritalarında yuvarlak içine alınan yer şekilleri hangilerinde doğru gösterilmiştir? Sevgili arkadaşlar, şuraya bakıyoruz. Birinci yer şeklimiz nedir? Delta. İkinci yer şeklimiz ise nedir? Haliç. Evet, delta ve haliç. Buna dikkat. Yuvarlak içine alınmış alanlara dikkat edeceğiz. Mesela şurada çukur da var sevgili arkadaşlar. Burada bir akarsu var, vadi de var. Fakat yuvarlak içine alınmış yer şeklimiz soruluyor. Peki bakalım yukarıdaki izohips haritasında gösterilen yerlerden hangi ikisi arasında yükselti farkı daha çoktur? Bir kere D olacak. Neden D olacak? Çünkü en alçak yerde D var. Bir de en yüksek yere bakalım. En yüksek yer neresi? E. Yani D ile E arasında yükselti farkı en fazladır. Tekrarlıyorum. D ile E arasında yükselti farkı en fazladır. Evet sevgili gençler. Bir sonraki videomuzda klimatolojiye başlayacağız. Yani atmosfer ve sıcaklık konusunu anlatacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.